Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere 1300 TL kazanacağınız etkinliğin detaylarını anlatacağım. Arkadaşlar bu etkinlikte çekilebilir. 1000 TL borsa veriyor. 300 TL de ben veriyorum. Arkadaşlar CoinTR'deki aktifliğimi artırmak adına 300 TL kampanyaya katılan arkadaşlarıma ben de ödeme yapacağım. Tek yapmanız gereken arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip adımları takip etmeniz olacak. Sevgili arkadaşlar CoinTR yeni bir kampanya başlattı. Bu kampanyayı video kapağında ve video adında gördüğünüz gibi toplamda 1300 TL kazanacaksınız. Çok kolay, şartlar çok çok kolay arkadaşlar. Hemen sırasıyla anlatacağım. Toplamda 100 milyon TL'lik bir ödül havuzu var. CoinTR'ye üye olan ve kimlik doğrulayan direkt 100 TL kazanıyor. Bu bir. Daha sonra 300 dolar ve eş değerine işlem hacmine ulaşan 600 TL kazanıyor. Bu iki. Eğer ki burada para tutarsanız 2000 TL'de 7 gün boyunca tutarsanız 300 de öyle alıyorsunuz 1000 TL. Şimdi arkadaşlar CoinTR'ye oldunuz. KYC'yi yaptınız ve buraya bir para yatırdınız. Bu parayla da herhangi bir işlem yaparsanız CoinTR'den 100 TL KYC işlemiyle beraber alıyorsunuz. 300 TL'yi ben yine veriyorum. Buradaki hacmi tamamlamanıza gerek kalmayacak bende. Ama sizler KYC yaptınız, 100'ü aldınız. 300 dolarlık da işlem hacmi yaptınız. 600 de oradan aldınız. 2000 TL'ni de tuttunuz. 300 de buradan aldınız. Etti 1000. 300 de ben vereceğim. Ben nasıl vereceğim arkadaşlar? Videonun açıklama kısmında bir form olacak. Forma UID adresinizi girmenizi isteyeceğim ve Telegram kullanıcı adınızı girmenizi isteyeceğim. Size daha rahat ulaşabilmem için. Şartları çok kolay arkadaşlar. Ve ödemeler arkadaşlar periyotlarla ödenecek. Her haftanın sonunda ödeme yapılacak. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlarım 13 Şubat 20 Şubat tarihleri arasında bu etkinliğe katılanlar 24 ile 28 arasında ödeme alacak. 21-28'inde katılanlar 3-7 Mart'ta alacak. 1-7 Mart'ta katılanlar da 10-18 Mart'ta almış olacak ödüllerini. Yani etkinlik bitimini beklemeyeceksiniz. Periyot periyot hemen hesaplara yatırılacak. Ben şimdi arkadaşlar bir para gönderdim. Henüz geçmemiş. Burada daha fazla etkinlik de var ama sizin dikkatinizi çekecek, sizin ilginizi çekecek en güzel etkinlik. İlk önce bu sayfaya gelip arkadaşlar videonun açıklama kısmında var. Bu linke tıklıyorsunuz. Şimdi kaydol butonuna basıp kayıt yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra üyeliğinizi, kimliğinizi doğruluyorsunuz. Daha sonra buraya 300 dolar hacim yapacak parayı yatırıyorsunuz. Buradan arkadaşlar şuradaki şartları yerine getirdiğiniz zaman ödül almış alıyorsunuz. Ama burada önemli bir nokta var. KYC2 yapacaksınız arkadaşlar. KYC1 ve KYC2 yapacaksınız. CoinTR'ye üye oldun. KYC yaptın. 100 TL CoinTR veriyor. 300 dolarlık hacim yaparsan 600 daha veriyor. Etti 700. 2000 TL'yi de 7 gün tutarsan 300 de oradan alıyorsun.
Haliyle ben de bu işlemleri yapanlara 300 de ben veriyorum. Toplamda 1300 TL çekilebilir ödül kazanıyorsun. Çok kolay şartları var. Yapman gereken üyelik açıp kimlik doğrulayıp buraya para yatırıp KYC2'yi yapıp işlemleri gerçekleştirmek. Şimdi peki burada 300, ben şimdi 100 dolar gönderdim. Arkadaşlar piyasalara gelelim şöyle. Bak direkt şeyden yapacağım ben. USDT TR'ye geçerli. Bitcoin'de yapacağım arkadaşlar. Şöyle marketten yapayım. Gördüğünüz gibi 100 dolarım var. Marketten alacağım, marketten satacağım. Marketten aldım. Marketten sattım. Tekrar geldim markete. Markete tekrar aldım. Marketten tekrar sattım. Evet, şimdi tekrar bakiyeme bakıyorum. Toplamda 400 dolarlık bir işlem yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 23 sent ödedim. 300 dolar hacimde 23 sent ödedim. Paranızı tutma şartı da yok. Yani masrafsız diyeceğimiz kadar düşük arkadaşlar. Yapacağınız tek işlem linkten üyeliğinizi gerçekleştirmek. Daha sonra bu etkinlik sayfasına gelip kaydol butonuna basmak ve daha sonrasında kimlik doğrulama işlemini yapıp KYC1 ve KYC2'yi yapıp 100 TL alıyorsunuz. 300 dolarlık hacimde 23 sent harcadım gördüğünüz gibi. Bunu istediğiniz bir tutarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. 100 dolar yatırmanız önemli değil. İsterseniz 500 TL ile 10.000 TL'lik yani 300 dolarlık hacim yapın. İsterseniz direkt 300 dolar yatırıp bir kere alsat yapın. Hiç fark etmiyor. Gördüğünüz gibi ben size kanıtlı ne kadar fee gittiğini de gösterdim zaten. Bu işlemleri yapanlar 300 TL de benden alacak arkadaşlar. Aşağıdaki formu doldurmanız yeterli olacak. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.